Arkadaşlar, bu işte sonunda her şey bir kelimeye gelir. Güven. Başta herkes ürünlerden, kazançtan, sistemden bahseder ama gerçek başarıya ulaşanlar aslında insanlara güvenmeyi öğrenen insanlardır. Ben bu işe başladığım ilk günden bugüne kadar binlerce insanla tanıştım. Bazıları gerçekten çok yetenekliydi ama ortadan kayboldular. Bazıları ise fazla konuşmayan, sessiz insanlardı ama şimdi büyük ekipler yönetiyorlar. Fark neydi biliyor musunuz? Güven kazanmayı bilenle güveni kaybeden arasındaki farktı. Bu iş ürün satmakla ilgili değil, insan kalbine dokunmakla ilgili. Güven kazandığında satış da gelir, ekip de büyür, gelir de artar. Ama güveni kaybedersen zekan ne kadar güçlü olursa olsun uzun süre dayanamazsın. Güven sözlerle kurulmaz, verilen sözleri tutarak kurulur. Bir ortağına yarın arayacağım dediysen gerçekten araman gerekir. İşte bu liderliktir. Küçük sözleri tutan insan büyük güven kazanır. Yeni biriyle tanıştığımda ilk düşündüğüm şey şudur. Bu kişi bana güvenebilir mi? Ben ona güven verebilecek miyim? Lider karşısındaki insanın gözlerine baktığında bu kişi gerçek dedirten kişidir. İşte o bir an ömür boyu sürecek bir ilişkiye dönüşür. Bir düşünün arkadaşlar. Şirketimiz mükemmel, ürünler harika, sistem güçlü, vizyon net. Ama neden bazıları başarılı bazıları değil? Cevap basit. Güveni koruyan kazanır, kaybeden durur. Eğer şirkete güvenmezsen sözlerine güç katamazsın. Sen kararsızsan ortağın daha da kararsız olur. Lider sallanırsa ekip dağılır. Ama sen inançla konuşursan o inanç dalga gibi yayılır. Bu bir doğa kanunu gibidir. Ben bu işi güven ticareti olarak adlandırıyorum. Biz ürün değil, güven satıyoruz. Bir insan sana güvenmeye başlarsa senin söylediğin her şeye inanır. Bu Atomy'nin gücüdür. Ama güven bir günde oluşmaz. Her gün gösterilen istikrarlı davranışlarla oluşur. Her gün tutulan küçük sözlerle güçlenir. Bu yüzden lider sadece konuşan kişi değil, sözünü tutan kişidir. Bir işi üstlenmişse sonuna kadar götürür. İşte o zaman ekip sarsılmaz. Unutmayın arkadaşlar, liderin enerjisi ekibin atmosferini belirler. Lider kendine güveniyorsa o güven bulaşır. Ama lider endişeli ise o endişe de bulaşır. Bu yüzden her gün kendime sorarım. Bugün ben ortaklarıma güven veren bir lider miyim? Bu işte yalnız başına başarıya ulaşmak imkansızdır. Ortağın sana güvenmiyorsa sistem durur. E, bu yüzden güven tek yönlü değildir. Lider ortağa, ortak lidere güvendiğinde görünmeyen ama güçlü bir bağ oluşur. Atomy'nin sistemi zaten mükemmel. Ürünler, eğitim, sistem hepsi hazır. Bizim yapmamız gereken tek şey bu sisteme inanıp sonuna kadar gitmek. Yarıda bırakmadan, seminerleri aksatmadan bugün başladığımız işi kararlılıkla sürdürmek. Çünkü senin bu istikrarlı halin ortağına ben de yapabilirim dedirtir. Lider olmak demek, zor zamanda bile önde yürüyen kişi olmak demektir.
Yağmur yağsa da, yorgun olsan da, moralin bozuk olsa da söz verdiğin toplantıya gitmek, verdiğin sözü tutmaktır. İşte bu güvenin liderliğidir. Böyle bir liderin arkasından insanlar koşar. Çünkü içten hissederler. Bu kişi gerçek. İşte o anda ekip değişir, büyür, güçlenir. Güven görünmez ama etkisi inanılmazdır. Bir kez kazandığında onlarca insan seni takip eder. Bir liderin samimiyeti bütün bir organizasyonu ayağa kaldırabilir. Bu yüzden her zaman söylüyorum. Takipçi arama, güven inşa et. O zaman insanlar zaten seni takip edecek. Son olarak şunu unutmayın arkadaşlar. Bu iş sadece para kazanmakla ilgili değil. Bu iş hayatı değiştirmekle ilgili. Eğer insanlara içtenlikle davranırsan, güveni korursan, sözünü tutarsan sadece kendi hayatını değil, ortağının hayatını da değiştirirsin. İşte bu gerçek liderliğin anlamıdır. Atomy size zaten mükemmel bir sistem verdi. Şimdi ihtiyacınız olan tek şey inanç. Şirkete inanın, sisteme inanın, kendinize inanın ve bu inancı davranışlarınızla gösterin. Bir gün herkes size dönüp şunu diyecek: Bu kişi gerçekten lider.